Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Mr. Melih Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte İnsan Kurt serisine, ya İnsan Kurt serisi diyorum. İnsan Kurt oynayacağız. Yanımda Deta Türk Doğancan, Çıkmaz Sokak, Umut ve Plays Enes ve Money Shoot Küçük Enes var.
Ve
Hoş geldiniz delikanlılar.
hoş bulduk yavrum ateşli böceği.
Deta Türk.
Basesinde lan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Enter'ı kullanıyorum.
Kim lan öldüren abi? Kesin
Gördüğünüz gibi yorumlarda benden istemeyin.
Nereden bu?
Başka kim olabilir?
Benden kaçış yok Doğancan.
Aa Umut. Yavaş gel.
Bağırmayın.
Ağzını sok.
Kardeşim.
Aa gel buraya. Ya kim ya bu terbiyesiz küfür edip dur ya?
Koş lan. Deta Türk. Videodayım kardeşim.
Nerede o?
Götünden yedi arkadaşlar.
Üç canım var o da.
Olsun olsun.
Eşeğe bak lan, üç canım var.
Enter niye yapıyorsun canım kardeşim?
Pardon, benden Türk yok. O amca bak görüyorum.
Niye kart atıyorum? Ayıp değil mi? Al ben de atarım.
Sokarım ama ha bak.
Bir basaya girdik.
Küfür edeceğiz ya.
50 kişi aldık çıktık arkadaşlar.
Lan şimdi bak bu niye koşmuyor?
Oğlum yeter lan, kaç kere yapacaksın enter?
Ölçmüyorum kardeşim vallahi.
Oh.
Lan havada vurmuş it. İkisine de kase attı.
Anam burada ışınlama prosu var birader.
Sakın yapma. Oh, 4 metreden koymuşum.
Bennett.
<laughs> Ben
Gir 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 basesine gir.
<laughs> Basa bastık arkadaşlar.
Oğlum bizim adamlar niye oynamıyor lan?
Sizin bir tane adam var oğlum.
O da AFK mı?
Umut. Arkadaşlar Doğancan ve
Olsun.
Aa size bir tane tüpü geldi.
Enes'in açık. Doğancan ve Enes'in kanallarına şu yukarıdaki i harfine basarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Tüpü geldi birader.
Bak şu an çıkıyor bak, tam şu yukarıda sağda.
Bu göt olanı tüplü neye bakıyor?
Enes kankim. Aynı videodaki gibi aynı anda basalım mı?
Birader bak. Tam 20 canım vardı ve TP de sıfırdı. Ben neye güvendiysem.
Çalışıyorum.
Ulan vuramadım, gördün mü Doğancan? Elim titredi.
Vur artık.
Senin buradan.
Ya bak kurt oynuyor diyor bize illa ya.
Aynen ya.
Oynuyorsunuz zaten ama.
Yo. Kurt oynasam 16'ya 4 mü gider?
Uzas ne ya?
Silah.
Bu veletlik nedir ya? Uzas alanım ben ta.
Senin elindeki silah ne?
Aa 2 2 2.
Legend nedir ya? Legend hadi. Her şeyi anladım, legend ne?
Silah kardeşim, silah bak. Silahın ne olduğunu biliyor musun sen? Rus bey amcaların kullandığı silah.
Oğlum adam akıllı konuş lan.
Puh! Orada T olsaydı var ya.
Benim görüş açıma çeksene oğlum adamı.
Peki abi. Oğlum Fraps'ta bir gram kasma yokmuş lan.
Yeteneksizlikte son nokta ya.
Enes kankim Fraps'ta bir gram kasma yok ha.
Oğlum Fraps çok güzel çekiyor diyorum, inanmıyorsunuz ki.
Oğlum bana Fraps indirin. Bana Fraps falan indirin.
Birader Fraps 300 FPS alıyor. Fraps'in bir sınırı yok.
Gençlik birisi dursun da videonun başına bir şeyler koyalım ya şurada. Trickshot atayım, birisi dursun hadi.
Tam mermi bitti.
Doğancan kankim dur da böyle kurt ol, kurt ol.
Tamam gel hadi bana at. Bekle çatıya geliyorum.
Bak vurma tamam, ben döneceğim. Hadi. Suya vurma Enes kanki, vurma.
Hadi vurmuyorum.
Dum. Red atıyor arkadaşlar.
Ya oğlum bak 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 geleceksin bak böyle. Döneceksin. Böyle vuracaksın.
Şöyle bir. Ya yerde dursana kanki, yerde dur bak, yerde yerde.
Mesela şurada altta bir umut var.
Şu köşede dur bak. Ta.
Oğlum sen düz vursana beni. Düz vur, uzunsuz vur. Bak al bununla vur. Oğlum beni niye vuruyorsunuz?
Bilirim lan ben robota saldırıyorum.
Puh senin. Arkadaşlar tabi şakaydı.
Bana vuran şu Rus kim?
Normalde videonun başını ben her zaman kendim belirlerim abi.
Benim. Oraya gelmemi ister misin?
Evet.
Kimseden yardım almayız oğlum.
He? Ya birader niye herkes bu kadar çok fake yiyor bu oyunda?
Öf be, eski günleri özlemişiz. Hiç sorma ya.
Çok çabuk fake yeme kapasitesine sahip bir milletiz anasını.
Ne uf dedin?
Ya tuttum. Duvara tut. Ananı satayım.
Bana da mı vuruyorsun?
Ha pardon kanka.
Özür dilerim. Bak gel kankim. Şu aşağıda dur bak, bizim basenin bak bu alt var ya bak şurası.
Oğlum vurma!
Oğlum vurma.
Sen neredesin? Vurma mı dedim?
Anan.
Ne de güzel yiyorsun ya.
<laughs> Anan.
Oğlum bak tamam söveceğim ha.
Düş şurada amına.
Kardeşim videoda küfür etme.
Bak ben çok güzel söylerim. Harika sövme yeteneklerim var.
Sana buradan bir kayarım kardeşim.
Oğlum biri kaçacaksınız diye bekliyorum.
Melihler hatta çok iyi bilir. Arkanı dön lan.
Abi benim pil bitti ya.
Doğancan biraz daha koruma yapar mısın kardeş? Şöyle bir vesikalık alalım.
Yaklaş kameraya yaklaş.
Yavaş lan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi SP'lerimizin de sayısı azalıyor.
Bak insan oynuyor.
Oğlum ben mouse'la oynuyorum bildiğin lan.
Helal.
Bak şimdi hepsi düşecek. Tabi oradan gelirler. Aa işte oradan gelmiyor.
Hadi düşürelim.
Sıkıntı o.
Uçtu lan birden.
0 Kenzi. Ay.
Küçük Enes. Küçük Enes nerede arkadaşlar?
Of mouse gitti.
Eyvallah be kanka, adamsın ha top attığın için.
E, Y, W.
Son bir puan kaldı.
Ay. Doğancan gel beni yakala.
Son bir puan oğlum zaten.
Bırak korumayı, bırak, trik geliyor.
O UTX'çi pezevenk Umut. Buraya gel.
Oğlum vallahi benim mouse çalışmıyor. Pili bitti.
Arkadaşlar bu video kısa oldu, kusura bakmayın.
Ulan bak Melih kurt oynamıyorum hala kral olamıyor.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Git kral ol.
Hoşça kalın. Bay bay.